Günaydın arkadaşlar, hayırlı sabahlar cümleten. Fadime'nin Hayatı YouTube kanalına hoş geldiniz. Çok güzel bir gün. Hadi. Her taraf yemyeşil oldu arkadaşlar, onu diyecektim. Ay nefes alamıyoruz. Bu kadar mı yeşil ot olur? Park, yürüyüşe bak arkadaşlar. Yürüyüşe çıktım. Hemen hemen her gün on bin adım atıyor. Böyle arkadaşlar parklar görüyorsunuz. Bu kadar hiç nefes alacak şey yok. O kadar yeşiller. Bak. Herkesi çekmek istemiyorum. Bugün baksanıza ağaçlar birbirine girdi. Böyle. <laughs> Yemyeşil. Her taraf arkadaşlar. Bu ne böyle? Gerçekten şuraya güneş gelmez. Hep yağmur, hep yağmur. Bu yeşilliğe bakın. Bu parkta da hep incir ağacı, fındık ağacı. Şu fındık ağacını. Bunlar hep fındık dikiyor. Tüm burada fındıklar böyle. Fındık ağacı çok. Ceviz, fındık. İki renk fındık var. Biri kırmızı. Böyle rengi. Kırmızı değil de bordo mu?
Bunlar o kadar şöyle ağaçlar çoğaldı. Bunları kesecekler. Nasıl fındık var arkadaşlar. Küçücük küçücük olmuş bile. Rabbim zamanı geldiği zaman. Neredeydi? Ay göremedim kamerada. Ay bu herhalde. Bulamadım. Fındıklar böyle böyle olmuş bile. Nohut gibiler. Ne zaman büyüdü? Ne zaman oldu? Hele bu eriklere arkadaşlar hayranım. Park hep böyle erik dolu. <laughs> Böyle ne kadar erik var. Bunlar tüm yerlere iniyor. Böyle parklar tüm erik. Ay şuna bak dolmuş. Sekizde çıkıyorum. Bir saate yakın yürüyorum arkadaşlar. Bunu bir alışkanlık ettim senelerdir. Çok seviyorum yürüyüşü. Isırganımız park. Ne güzel kuş aşı yapmışlar. Ay yağmur da geldi. Tam çekerken. Eşim kahvaltı hazırlıyor. Ben de taze ekmek almaya, almaya gittim. Taze yumurta aldım. Taze burçin aldım. Bunları göstermeden geçemeyeceğim. Mor mor canlar. Sonra mis gibi kokuyor gerçekten. Bunlar kır gülleri. Biz bunları eskiden köyümüzde taç yapardık kafamıza. Ay ne kadar oldu, güzel olmuş. Biz bunları örerdik. Kafamıza taç yapardık arkadaşlar. Ne kadar güzel.
Görünce ilgimi çekti. Bunlar böyle. Mor açmış yeşilin içinde. Böyle güller. Mis gibi her taraf. Yağmur yağdı ya, dün çok yağdı. Bugün gene yağıyor ama dünkü gibi değil. Burada bizim küçücük alışveriş yerimiz, doktorlarımız. Sentrum, mini mini. Burada doktorlar, eczanemiz, göz doktoru, diş doktoru, ev doktoru, her şey var. Küçücük ama alışveriş yeri, postane, küçücük Pakistanlıların şeyleri var. Alışveriş yeri minicik böyle. Yetiyor bize, uzağa gitmemize hiç gerek yok. Burada kuru temizlemeci var. Ev bürosu var, evleri falan kiralamak için. Satın almak. Burası da ev bürosu. Küçücük bir yerde her şeyi bulabilirsiniz arkadaşlar. Bak. Burası minimum. Böyle benim evimin karşısı, hemen koşarak her şeyi gidip alabileceğim bir yer yani. üç dört dakika zor sürüyor arkadaşlar. Karşıya geçeyim. İki gündür kapalıydı ya. Şuna arkadaşlar ne kadar güzel. Bu da biberiye mi diyorlar? Buna da bir ot diyorlar ama. Ay dün yağmur yağdı ya, çiçekleri hep yere indirdi. Hep çiçek.
Yine girdim bizim sokağa dönüyorum arkadaşlar. Şu, <laughs> yine yürüyor. Hep yürüme yolu bizim evler. Araları nasıl yapmışlar? Buradan dönüyoruz bizim oraya. Böyle park. Hep yürüme yeri. Bu, bu, burası da sentrum. İşte küçücük her şeyimiz var. Ulaşabileceğim yer. Koşa koşa gel gel git. Ekmeğini al, ilaçlarını, kuru temizlemecin, postane, kargo, her şey. Onca o kadar yerde her şeye ulaşabiliyorum. Böyle arkadaşlar her taraftan boy boy yürüyorum. Parklar var. Gerçekten çok açtı ağaçlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Dostça kalın. Fadimenin Hayatı YouTube kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın. Bedava, ücretsizdir arkadaşlar. Link atmayı. İyi günler.